Sagopa Kajmer isteyenler var. Eski bıçaklar, yeni kesikler. Özgün yayından önce kısaca konuşmuştuk galiba bununla ilgili. İstersen gene küçük bir şey yapalım.
Evet hocam.
Senin fikrin nedir? Nedir bu parçayı? Ne zaman yapmış Sago? Yeni mi çıkardı bu parçayı?
Cuma günü çıktı hocam.
Cuma günü çıktı. Sagopa Kajmer eski bıçaklar, yeni kesikler.
Cuma günü çıktı.
Hemen bakalım o zaman. Hadi buradan başlayalım kısaca. Uzun süredir bir Sagopa parçasını analiz etmedim. Yaklaşık 3,5 aydır hiçbir yayın yapmadık çünkü. Bu arada Süper Chat isteklerini Özgün topluyor. Haberiniz olsun sevgili dostlar. Onları yayın içinde yapacağız. Yeah. Bir diss parçası mı dedim bunun için? Özgün?
Evet, bir diss şarkısı olduğu söyleniyor hocam.
Söyleniyor.
Evet.
Orada dur, ora benim sınır olur.
İçinde geçen ifadelerden dolayı.
Gelin haline vay, şeytanın gizlendi ara detay. Yok o kalta bir pay, bak oltaya takıldı ara payma. Günlerde düştü payma, hizaya gel bak rhyme'a.
Fa diyez karar.
Canı bitik ölü balık, deget vurma kıyma.
Ara ara ara.
Hay hay insancıklar.
O çok pes okumuş Sago bunu ilk defa.
Yollarıma taşlar düşeye dursun. Buradan bana gülmüşleri temelde dursun.
Ara, ara, o epey pes.
Kemik kemirsin bırak kudursun. Sahip gelsin çırak otursun.
Si karar.
Otursun
Daha doğrusu falan. Yeden gibi kullanmış. Bazen parça kullandığı sample'da sanki karar fa diyez gibi bazen gözüküyor. Burada si. Pes bir ton aslında. Tam bariton tonu klasik. Na, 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 böyle konuşma tonunda aslında stüdyo kaydında güzel gelir ama canlı okurken birazcık yorucudur bu tonda okumak.
ve sussun, ya varsın ya yoksun.
Çünkü bakın yani stüdyoda mikrofonun yanında gördüğünüz gibi temiz kullanılır.
Değneksin hayat iki ucu boksun. İki ucu
Hayat ucu bir boksun. Dediğim gibi fa diyez yedenli gibi duruyor. Altyapıdan kaynaklı.
boksun. Şunu aklına soksun dedi ki deyin ben yoksan yoksun. Otağında av kurusun dursun. Bir de cesedini sinekler bulsun. Sen zehirli örümcek kara durmuşsun. Ve ekledi dedi ki deyin onu üzdüğüm güne değil ama onu düzdüğüm güne benden kocaman bir lanet olsun. Sago lafı tam gediğine koysun.
Of.
Bana uzanan dili kopsun onun oysun gözlerini. Başarımın elleri yok mu karşısında varlığım onu boğsun. Sus kız motorun soğusun salyaları
Galiba bu bir diss.
sat zengin olursun hem de ne hava. Kelebekten kurtçuğa terfi aşağılıklar var. Kafamda patlar eski
Aslında ilginç bir hikaye. Şu ana kadar bulunan bölümde bir genelde hani disler böyle ateşli oluyor yani. Allah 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 bağıra çağıra kavga ediliyor. Sagopa tamamen pesten. Hatta çok mixin içinde de biraz gömülmüş konuşmalar. Çok da net duyulmayacak hale de gelmiş. Ki diğer parçalarında hani net sözleri ayırırsınız. Bunda birazcık böyle o pes okumanın da etkisiyle belki daha çok konuşma, fazla konuşma diline dönmüş. Hiçbir patlama yok. Yani bir kızgınlık yok gibi. Sözler çok sert ama bu kızgınlık yok diyorum. Sözler çok sert. Şimdi nakarat kısmına geliyor. Burada bir patlama burada başlıyor galiba. İlginç.
eski oynadığım taşlar.
Eski oynadı.
Kıpırdar tülleri
Oo, buraya çıkmış mı?
Eski oyna. Evet, Fadiz gibi.
Kıpırdar dilleri pislik bana çatık kaşlar. Eski bıçaklar yeni kesikler atmaya devam ede dursun. Olsun. Kafamda patlar eski oynadığım taşlar.
Tizler arkaya gömmüş.
Kıpırdar dilleri pislik bana çatık kaşlar. Eski bıçaklar yeni kesikler atmaya devam ede dursun. Olsun.
<laughs> Evet tabii yani şimdi işin ilginç tarafı şu. Yayından önce benim şarkı şeylerin kanala gelen yorumları çok hoşumuza giden şeyler vardı. İşte abi müzikten gram anlamıyorum ama buradayım, keyif alıyorum tarzında. Özgün'e dedim ki ya bunlardan böyle bir resimler falan yapsak. Yani ben hala biraz eski kafayla düşünüyorum aslında. Yayın öncesinde böyle resimleri döndürürüm. Sonra Mehmet dedi ki ya hocam dedi Suno AI var dedi. Oraya gir dedi, oradan parça yapalım falan. Ya biliyorum, duydum ama yani bir ara ilk zamanlarında girdiğimde çıkan parça beni böyle tatmin etmemişti. Abi biraz önce bir girdim. O ne lan? <laughs> Mükemmel ritmi yerleştirmiş. O anlamsız sadece yazdığım sözleri, yan yana yazdığım sözleri o kadar güzel oturtmuş ki. Bir kere Türkçedeki neredeyse şeyi bozmamış yani. Prozodiyi bile bozmadan yapmış. Bu seviyeye gelmiş yapay zeka. Şimdi burada Sagopa'yı dinlerken ilk yani Sagopa'yı bir Suno AI ile karşılaştırırsam, çünkü bence artık insanlığın en büyük rakibi yapay zeka. Gerçekten öyle. En büyük rakibimiz o. Ve burada insan işi bir parça dinliyorsunuz. Duygularla oluşmuş. Bir kızgınlık var. İçinde müzikal bir şey var. Bunu anlatırken gene bakın nakaratta bir nakarat melodisi girmiş. Ondan vazgeçmemiş yani. Melodisini her zaman koymuş. Ama bir ritmik düzenleme var. Bakın şu sona bıraktığı kelime yapısına bakın.
Atmaya devam ede dursun. Olsun. Gez göz arpacık nişan aldım. Bam derse bam
Ya ritmin üzerinde yolculuk yapıyor tamamen besteyi yaparken.
telime öyle ha babam susamam. Eski bıçaklar yeni kesikler atmaya devam ede dursun. Hava hoş bana. Gez göz arpacık nişan aldım.
Ritmi oturtmak, sözleri yerleştirmek, prozodiyi bozmamak. Bu anlamda bakarsanız çok iyi bir parça. Güzel bir örnek. Hele zaten rap dünyasında ben yeni çıkan rapçilere baktığım zaman aslında en büyük eksikliklerinin ne olduğunu görüyorum. Prozodiyi yok ettiler. Prozodi yok olunca bu sefer prozodi ne aslında? Kelimelerin doğru okunuşu, günlük dilimizde okunuşu. Yani merhaba, merde vurgu var değil mi? Selam, nasılsın, nasılsın? Bakın nasıl, hani nasılsın demezsin ya, nasılsın demezsin ya, nasılsın? Sonda vurgu vardır konuşma dilinde ama rap yaparken veya işte şarkı söylerken nasılsın dediğin anda prozodi bozulur. Çok basit anlatmaya çalışıyorum. Gibi gibi şeyler. Sagopa'yı izlerken bundan Büyük bir, yani kulağıma şu ana kadar çarpan hiçbir şey olmadığını görüyorsunuz. Yani Suno AI ile karşılaştırırsam <laughs> doğru yapılanma kullanılmış.
Bam
Suno AI da buna yaklaşmaya başladı işte. Zaten güzel olan ve nasıl diyeyim, insanlığı zorlayacak şey o.
derse bam telime öyle ha babam susamam, eski bıçakla yeni kesikler atmaya devam ede dursun.
Devam ede dursun.
Hava hoş bana
Si karar. Si'ye geldi ama başta fa diyez gibiydi. Aa, ilk kullandığı o da şeyden kaynaklı. Şu an kaçta 2-0. Baksanıza şuna. Buraya gidiyoruz. Ben şöyle sandım. Böyle bitebileceğini hayal etmiştim. Başka bir karar var ya, o değilmiş. Uzatmayayım, tamam.
bıçakla ede dursun.
Sonra akıyor mu tekrar?
İken benim at mesafe aşar 10 kat.
Ha, ikinci bölümde.
Beşer şaşar ama o kadar
Tam dediğim şeyi ikinci bölümde yapmış. Giriş çok sakin, ikinci bölüm daha agresif.
kaşar ki bile bile sınırını aşar.
Sözler ilk bölümde çok sert.
Bu sistemde ben istem dışı matem yaşarken ister irademde benim irademde güç dirayet sag olsunlar hepsi sago size emanet.
Fa diyezi hep kullanıyor.
Alın bir de buradan yakın buyurun. Kıyıma vuran ölü balıkları kavurun. İşi dileyen yer afiyet olsun. Artık tadı kaçtı bu melem oyunun. Alınır kolay ölçüsü boyunun. İçinde bol kaynama noktası gelmiş suyunun. Cılız bacakları bugün ipte dünkü kıvırcık kuzunun. Kafamda patlar eski oynadığım taşlar.
Ve nakarat tekrar geliyor. Sürpriz bir şey var mı bundan sonra bakalım.
Kıpırdar dilleri pis göz. Arpacık nişan aldım. Bam derse bam telime öyle ha babam susamam. Eski
Kelime uyumu, ritimle yerleşmesi, köşeler, prozodi. Sözlerin anlamından o başka bir hikaye. Bence sert tabii ki sözler. Bir dis olduğu açık. Her şey insani, her şey yerinde. Temiz, gayet güzel. Klasik bir Sagopa nakaratında duyuyorsunuz. Yani yapay zekanın ulaşacağı bir noktayı görüyorsunuz. Yani bunda kullanılabilecek bir done var elinde artık. Güzel bir örnek.
bıçaklar yeni kesikler kesikler at.
Sonu nasıl? Olay bu. Peki. Evet ya, Özgün sezonu gene Sagopa'yla açtık. <laughs> Güzel oldu.
Evet.
Bu arada o Suno AI'nin parçasını da dinleteyim size. Yayının başında bulduk. Yani sözlere bakın. Arkadaşlarımızın yazdığı sözler. Yani kanala yazdığı sözler. Müziğe dair gram bir şey anlamıyorum. İşte ama garip şekilde keyifle izliyorum. Abi gram anlamıyorum anlattıklarını ama o kadar keyifli geliyor ki seninle beraber ses çıkarıyorum. Emre hocam söylediklerini gram anlamıyorum ama bunlardan böyle yazdım işte gelen mesajlar. Bak. Müzikten anlamıyorum ama izlerken çok eğleniyorum. Müzikten anlamıyorum ama size heyecanlanınca ben de aynı durum gelişiyor. İşte mesela bak müzikten anlamıyorum, bu adamı niye izliyorum, niye aboneyim hiç fikrim yok. Abi yaptığı müziğe bakın.
Müzikten anlamıyorum. Müzik kulağımda yok ancak.
<laughs> Bak.
Müziğe dair gram bir şey bilmiyorum.
Garip şekilde keyifle izliyorum izlerken.
Bak.
Abi gram anlamıyorum anlattıklarından ama o kadar keyifli geliyor seninle beraber ses çıkarıyorum. Emre hocam söylediklerini gram anlamıyorum ama anlatım şeklin, ifadelerin kişi gözetmeksizin eleştirinizi bile incitmeden yapıyorsunuz ya. İşte sizleri takip etmemin en özel nedeni hocam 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 hocam. Müzikten anlamıyorum. Müzik kulağımda yok ancak Emre Bey'i uzun zamandır takip ederim. Onun şu heyecanını görünce nasıl müthiş bir ses olduğunu tahmin edebiliyorum.
Heyecanlı görünce.
Bazen sizin bir şeyi beğenip beğenmemeniz hiç önemli değildir, işin ustasının verdiği tepkiye saygı duymanız gerekir.
La karar yapmış.
Ülke olarak bu bizim müthiş büyük bir problemimiz. Ben beğenmedim deyip geçiyor. Öyle değil bu iş. Müzikten anlamıyorum. Sesim kötü. Müzik denen şey de yok ama sizi izlemeyi, yorumlarınızı o kadar çok beğeniyorum.
Yorumlarınızı o kadar çok benimle... Aslında burada işte prozodi gidiyor hafif hafif. O kadarcık olacak işte diyorum yani. İnsani yapı ve sadece müziğe oturtulmuş bir yapı. Bizim günümüz rapçileri de bunu yapıyorlar. Bir müzik var altta. Yorumlarınızı, yani yorumlarınızı konuşma dilinden uzak. Yorumlarınızı, yani yorumlarınızı dediğin zaman anlam gidiyor aslında. Konuşma dilinden çok uzaklaşıyorlar. Prozodik hataya dönüşüyor. Bakın.
Kadar çok beğeniyorum ve seviyorum ki anlamış değilim ve bir sürü yeni şey öğreniyorum sayenizde, teşekkürler Rek.
Burası süper. Estağfurullah.
Abi müzikten filan hiç anlamıyorum ama izliyorum, bir şey çekiyor sana abi. Hazırdır. Müzikten anlamıyorum ama izlerken çok eğleniyorum. Hocam ben müzikten hiç mi hiç anlamıyorum ama sizin yorumlarınızı dinlemek bile müziği sevdirmeye yetiyor. Vaktinize, emeğinize, yorumlarınıza sağlık olsun. Müzikten anlamıyorum ama siz heyecanlanınca bende de aynı durum gelişiyor. Mükemmelsiniz hocam ya. Emre abisini izlerken hiç şey anlamıyorum ama sürekli de izliyorum. Müzikten hiç anlamam ama sanki ders alıyormuşum gibi hissediyorum. Abi arada dur diyorum falan ya, ortalık karman çorman oluyor. Müzikten gerçekten anlamıyorum.
İnanılmaz. Yani şu izlediğim çocuklar gerçekten yani sadece bir müziğin oluşması değil. Sadece o müziği okuyan ses değil. Çok iyi bir ses bu arada okuyan. Onu da geçiyorsun. Prozodik olarak %90 doğru ya. Bu ne abi? Lan ben bu çıkan parçayı dinlerim ya. Gerçekten ben buna düzgün söz yazsaydım. Hakikaten bir söz alan yazsaydım. Oturur bütün bununla uğraşırdım. Bununla albüm yapardım. Yapmayalım abi bir daha bir şey yapmayalım. Hiç müzik yapmamıza gerek yok bence. Müzik kendi keyfimize evde yaptığımız şey olacak yani. Gerçekten öyle. Hafif şanışer olmuş. Bence hafif Sansar Salvo da var içinde. Değil mi? Ha bir de türü değiştirsem başka bir şey olacak değil mi Nesi? Vallahi öyle. Evet. Güzel. Good. Döndüm geri.